Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle yapımı kolay, tadı efsane olan ağlayan pasta tarifimizi paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hemen malzeme listemize geçelim. bir su bardağı un, bir su bardağı şeker, dört adet yumurta, üç çorba kaşığı kakao, dört yemek kaşığı süt, bir adet kabartma tozu, bir paket de vanilyamız var. Üzeri için çikolata sosu, içerisine iki bardak süt gidiyor. Bir paket de krem şantimiz var. Bunun için de bir su bardağı süt gerekiyor. Bir de sütümüzü ıslatmak için iki su bardağı sütümüz var. Öncelikle çikolata sosumuzu hazırlayacağız. Hemen ocağımızı açıyorum. iki su bardağı sütümüzü tenceremize alıyorum. Çikolata sosunu dökerek hazırlıyorum. Çikolata sosumuz kaynadı. Şimdi bunun altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. dört adet yumurtamızı ve bir su bardağı şekerimizi karıştırma kabımıza aldık. Köpük köpük olana kadar güzelce çırpalım. Yumurtayla şekerimizi karıştırdıktan sonra üzerine dört yemek kaşığı sütümüzü ekliyorum. bir su bardağı unumuzu, üç yemek kaşığı kakaomuzu, bir paket kabartma tozunu ve bir paket vanilyayı ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Çok katı kıvamlı bir kek hamuru olmayacak. bir su bardağı un yeterli olacak. Daha fazla eklemeyin. Kek hamurumuz hazır. Şimdi tepsiye dökebiliriz. Borcama biraz sıvı yağ koydum. Bunu her tarafına yayıyorum. Daha sonra kek hamurumuzu kabımıza dökelim.
Önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırında pişirelim. Ee, fırının başından ayrılmayın çünkü pişme süresi çok kısa. Kekimiz pişerken biz de krem şantimizi hazırlayıp buzdolabına koyalım. Krem şantimiz de hazır. Kekimiz pişti. Kekinizin piştiğini şöyle bir kürdan yardımı ya da bir bıçak yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Kekimizi çıkartıp beş dakika ilk soğuğunun çıkmasını bekleyelim. Kekimizi ilk beş dakika soğuğunu çıkarttık. iki su bardağı sütle her tarafını ıslatıyoruz. Kekimizi ıslattıktan sonra soğumayı bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz soğudu. Krem şantimizi üzerine yayalım. Krem şantimizi güzelce yaydık. Şimdi üzerine çikolata sosumuzu döküp onu da güzelce yayalım üstüne. Çikolata sosumuzu da sürdükten sonra iki saat buzdolabında dinlendirelim. Evet arkadaşlar, iki saat pastamızı dinlendirdik. Şimdi servis edebiliriz. Evet arkadaşlar, ağlayan pastamızı da bu şekilde bitirmiş olduk. Eğer sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.